Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu paylaşımlarından haberdar olabilirsiniz. Magazin haberlerini analiz eden videomuzla yine sizlerleyiz. İyi seyirler diliyoruz. Karamel Yapım'ın duyurduğu Emanet dizisi bu sezon sona erecek. Dizinin final yapma kararı herkesi çok üzdü. Sıla ikinci sezonu garantiledi. iki bin yirmi üç yılına girildi ve iki bin yirmi üç yılında Emanet dizisinin reytingleri yerle bir oldu. Birçok dizi yayında yayına Karamel Yapım Şirketi kesin Emanet dizisi için final yapacağı kararını açıkladı. Haberin detaylarını öğrenmek için videomuzu sona kadar izlemeyi ve düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Şimdi ise gelelim haberin detaylarına. Sıla Türkoğlu'nun başarısından bahsedelim. onuncu bölümüyle başrolünde Sıla Türkoğlu yer aldığı Kızılcık Şerbeti dizisi iki sezonda ekranlara gelecek. İlk sezonu senaryonun büyük ölçüde tamamlayan senaristler yeni sezonda tam farklı bir detayla seyirci karşısına çıkacak. Yeni sezonda nelerin yaşanacağını sizlerle bir sonraki videomuzda paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar.